Arkadaşlar, bir dakika serisi videomuza hoş geldiniz. Yine bir YEDUS mikrobiyoloji sorusunu ele alacağız bu videomuzda. Sorumuz şu şekilde. Soru, vankomisine en sık direnç gelişim mekanizması nedir şeklinde sorulmuş. Doğru yanıt farklı pentapeptit öncülleri sentezi şeklinde. Hatırlayacağımız üzere vankomisin glikopeptit yapıda bir antimikrobiyaldi ve etki mekanizması da peptidoglikanın son iki peptidi olan D-alanin D-alanine bağlanmak suretiyle hücre duvar sentezinin engellenmesi şeklindeydi. Arkadaşlar, şekilde peptidoglikan yapıyı görüyoruz. Şu gördüğümüz N-asetilglukozamin, şu gördüğümüz N-asetilmuraminik asit şeklinde ve N-asetilmuraminik aside de bağlı olmak üzere beş adet peptidimiz var. İşte biz bu beş peptide pentapeptit adını veriyoruz. Dolayısıyla son iki üyesi bu pentapeptitlerin D-alanin, D-alanin şeklindedir. Eğer bir mikroorganizma, örnek bir enterokok olabilir ya da Staph aureus olabilir, vankomisine direnç geliştirdiyse bundan sorumlu en olası mekanizma hedef saptırmaktır. Yani özetle D-alanin D-alanin yerine D-alanin D-laktat ya da D-alanin D-serin gibi farklı pentapeptit öncülleri sentezlemek suretiyle vankomisine direnç geliştirmektedir. Ve yine arkadaşlar vankomisin direncine dair bir diğer önemli bilgi, bu da çıkmış tıpta uzmanlık sınav sorusudur. Soru, vankomisine en sık kazanılmış direnç geliştiren bakteri hangisidir? Cevap enterokoklar. Enterokoklardan da Enterococcus faecium olmak üzere arkadaşlar. Hatırlayacağımız üzere yine derslerimizden Enterococcus faecium ve Enterococcus faecalis, özellikle bu saydığım ikili vankomisine kazanılmış direnç geliştirmektedir. Çünkü direnç gelişimi intrinsik yani doğal olabilir ya da kazanılmış direnç şeklinde karşımıza gelebilir. İşte bir kez daha vurgulayayım. Enterococcus faecium vankomisine en sık kazanılmış direnç geliştiren bakteri şeklinde kaynaklarda ifade edilir. Evet, videomuzun sonuna geldik. Umarım sizler için de verimli bir video olmuştur. Bir sonraki konumuzda görüşünceye değin kendinize iyi bakın.